Evet, SA. Çok hızlı bir giriş oldu çünkü yaklaşık 10 dakikadır sırada bekliyordum. Ben de hiç buraları çekmeyeyim dedim.
Which hero do you think you want to be today?
Bugün sizinle gene Ranked oynayacağız.
Anyone stands in my way, they won't be standing much longer.
Yüksek Elo'dayız. Grandmaster 3. 3'te işte karşıda Semavi mi vardı, neydi vardı? Tam hatırlıp. Turuncu bir şey gördüm de emin değilim.
Now, who am I gonna banish from this match?
Banner de olabilir. Şimdi ne banlasak? Ya Hela çok fix yani. Aslında Black Panther ya da Spider-Man. Size yüksek elo'da Wolverine nasıl oynanır onu göstereceğim. Birazcık velolarda zor oluyor. Çünkü karşısı sürekli bir tank falan oluyor ve iki tank olsa bile ya taş adam oluyor veya Emma Frost. Bakalım bizim takım ya da Hela banlayalım. Aslında Magik. Bu elolarda Magik, ondan sonra Black Panther falan bayağı bir oynanıyor. Ya bizim takımda da var. Yani umarım iyi bir maç olur. 10 dakikada sırada bekliyorum yani. Bu bir ilk. Harbi diyorum ilk. Benim için bir ilk. Evet, karşısı Emma banladı.
You'll need a top-notch team to win this one.
Bakalım bizde Hulk var. Bunların birlik olması mı varmış lan? Kargom gelmedi. Niye bilmiyorum. Yani ya kayboldu ya da uzadı bilmiyorum. Bu videoda gene azıcık bir şey cızırt olabilir. Şimdi Wolverine işte zaten bunu anlatmıştım. <coughs> Ay, çok pardon. Büyük ihtimal Wolverine'i değiştireceğim. Çünkü bu elolarda fazla bir iş yapmıyor.
Ain't about to stop now.
Büyük ihtimal Punisher'a geçerim. Bilmiyorum şu an aslında tamamen karşıya bağlı.
30 seconds before you attack. Get ready.
Bizim takım iyi yani. Hulk var, Black Panther falan, 3 tane support.
Well, well, fancy seeing you here, J-Jaws.
İkisi Lord. Yani fena değil.
What's wrong? Scared your rage ain't what it used to be?
Kulaklığı düzelttim. Şimdi beni direkt havaya fırlatması lazım.
The battle starts in 5, 4, 3, 2.
Karşıda Penny var herhalde. Şöyle bir dikkat.
All you need to do is capture the mission area.
Aynen bak adam bakıyor. Bu adam bu Hulk iyi oynuyor.
Got it?
Direkt at beni. Direkt at. Direkt at. Hay senin atacağın yere. Ben direkt şunu hop şöyle.
Aha, kötü oldu. Kaçtım direkt. Shift'imi harcadım ama yapacak bir şey de yoktu. Ente ente iyiydi. Şimdi benim direkt Penny'i oynamam lazım. Çünkü direkt buraya blokluyor. Ve bizimkiler nasıl ölüyor abi? Penny birazcık ortaya gelsin. Abi sen ona hiçbir şey yapamazsın abi.
Doctor fight.
Onu yakalayamadım ya.
Even better than my mutant power. We should probably bolt.
Şu an Penny oraya kilitledi. Ben hiçbir şey yapamayız.
Eight legs versus six claws. I'll take those odds.
İşte Penny'i oynayacağım da Penny de çok arkada oynuyor. Zaten Angela da sürekli.
I got the dead.
Evet, şu an tamam. Hop, Penny'yi aldım. Öldü bu. Güzel, tamam. Şu an bizim takım safe. Winter Soldier'ı da alalım. Hop, şunu da alalım hemen. Şunu kıralım. İlk önce tank. O Penny birazcık ultisini boş harcadı. Hulk beni alırsa direkt atarsa çok iyi olur. Hop, aldım Angela'yı. Öldü. Karşıda Hela, biz Hela banlamıştık zaten. Büyük ihtimal doktorla teleport açacaklar.
Even better than my mutant power.
Ben şu bak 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 bak. Ses geliyor ama almıyor.
I'd stay down if I were you.
Boşa harcadı birazcık. Güzel.
Get that vehicle to its destination.
Oğlum <laughs> Winter Soldier buradaymış ya. Al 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 beni, al beni, al, al beni. Bak. Ya abi ya. Bu Wolverine acayip nerflediler ya. Eskiden acayip güçlüydü. Magik var herhalde karşıda. Yo, Angela'ymış.
Needed a little boost. Thanks.
Bak güzel attı. Hop. Sonra bir ulti. Ama ulti. Hadi öl öl öl. Ama double ulti. Roketle bastı ultiyi. Ulan mayına oturduk, yok böyle bir şey. Tam shift basarken attı ya.
Birazcık safe oynayalım.
Should probably bolt.
Ölmeyeceğim. Pasifim var.
8 legs versus 6 claws. I'll take those.
Aldım.
Some extra
Birazcık dikkat dağıtmaya oynayacağım şu an. Namor. Hemen ulti. Şey ulti demişim ama. Güzel. Bana geldi o mesaj. Öldü. Hop, onu da yakalayalım. Güzeldi. 11'e 0.
The vehicle reached a checkpoint.
Sins of Winter ne? İsme bak. Toxic but cute. Kesin A-Girl. Hop. Çok güzeldi. Acayipti.
better than my
Ha, onu öldürür mü? Daha güzel. Takım iyi. Oo, pasifim devreye girdi. Bak karşı direkt taş adam oldu. Bizim halkı koruyalım. Go back, go back. Şu kalkanı alalım. Penny. Abi o Penny'e ben aldım ya. Şu mayını kırak da bizimkiler ölmesin.
You're mine. You're out of your league, bub.
Hop, şu Winter Soldier'ı da alalım. Lan cana bak.
Double KO!
Kim bu? Güzeldi.
The current score is 3, 2, 0.
Ultiyi kullansaydık da neyse.
Time to switch things up, including which side you're on.
Bu takım fena değil. Şimdi savunmada da mı Wolverine oynasam acaba?
Anyone stands in my way, they won't be standing much longer.
The right heroes could make all the difference.
Yoksa Punisher mı yoksa Moon Knight mı?
Anyone stands in my way, they won't be standing much longer.
Gene Wolverine oynayacağım ya. Ankara beyefendisi Murat'lı. Saça bak.
I make this look good in any timeline.
Bizimki tank aldı. Okey. Peniş yapar.
They'll be coming in 30 seconds. Stay strong.
Direkt buradan instakill atabiliyorsunuz. Burası bayağı bir OP.
Perfect for doing some hunting. You with me, T'Challa?
Ama kapı açıldığında hiç ses vermemeniz gerek. Böyle sabit hani şöyle yapsanız sesinizi duyar.
No promises, bub.
Ya böyle karşıda iyi bir oyuncu varsa, kulaklığı falan varsa duyar direkt.
The battle starts in 5, 4, 3, 2.
Abi o taktik birazcık neyse.
You have to stop them from securing the mission area.
Bakalım kurban geliyor mu? Venom var.
Don't matter how old I am, I can still take everyone.
Geliyor. Hop aldım. Attım arkadaşlar. Bu kadardı.
Whatever, I'll take the win. Needed a little boost. Thanks.
Adam güzel çift attı. Hop onu da alalım. I got storm. Dead.
Sorry about this, Stormy. Nothing personal. Ain't over yet. Coming at you.
Abi onu yakalasaydım. Azıcık dikkat dağıtmaya oynayalım.
Needed a little boost. Thanks.
Hop. Abi mayın yok mu ya? Ben onu direkt mayına getiriyorum. Neyse öldüm herhalde. Aynen.
Time to hit 'em hard. Fight. I'm good to go. Armed and dangerous! I've healed from 100 times worse. You're mine.
Alalım böyle.
Again!
Abi ulti. Ha bizim değilmiş lan, okey.
The Wolverine don't go down that easy.
Can we?
Aslında bir support lazım da. I can play Punisher bro.
You need to stop that vehicle in its tracks. Please, we're hurt.
Ne yapıyor lan o?
Better stop that vehicle!
Abi ben sürekli ölüyorum, yok böyle olmaz.
A thousand gods! Thank you very much.
Evet, şu an işler birazcık kötü. O da beni çekseydi var ya.
Needed that, thanks.
Of of of. Güzel güzel ulti olurdu. Zıplayacak mı? Yok.
Khonshu never rests. Thank you very much.
Kaçalım. Fazla açıldık.
Khonshu is my shield.
I have ultim. Direkt şuraya B'ye bırakalım. Biraz tutturabilsem.
Good night. The moon haunts you!
Güzel. Oo, düşüyordum lan. Vallahi Insec'i de ben yiyordum ha.
The wounds are gone. Thanks.
Şimdi nereye kurabiliriz? Direkt şuraya bir tane atalım.
Thank you very much. I'm doing this my way.
Güzel. Bizim Punisher güzel ulti bastı. Kaç. Kaç.
A gift from Khonshu. I am the light in the darkness.
Tekrar E atmam lazım.
Khonshu is my shield.
Tam olarak şuraya atacağım. Aslında Blade fazla iş yapmıyor böyle da neyse. Öldüm. CM varmış. Ne hiç kullanmıyorum.
My time to shine.
Kazanabilir miyiz bilmiyorum.
Better stop that vehicle!
Ama bunu her türlü direkt YouTube'a atacağım.
Only 60 seconds left.
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
Dur, şeyim olsaydı atardım da. Evet.
Better stop that vehicle!
Armed and dangerous! Again!
Direkt şöyle bir
This is real firepower!
kaçalım. Hayır hayır, bana gelmesin. Aslında Punisher oynasam iyi olacak da adam salmıyor.
Don't give them another inch.
A thousand gods! I'm doing this my way!
Okay.
Bro, give me Punisher.
Current score is 3, 2, 3.
Go Punisher then.
I tear through the cloudless.
The right heroes could make all the difference.
I'm not a hero. I'm the Punisher.
Ulan, yani neyse, bir şey demeyeceğim.
Round 3, go!
Weapons are tools, and I'm the master craftsman.
Raccoon. Neyse, bizim süremiz daha fazla. Bizimki 2 dakika, karşısı 1 dakika yani.
They'll be coming in 30 seconds. Stay strong.
Şimdi güzel bir taret yere, yani şurası var direkt.
I like your firearms. Never thought I'd find someone with the same taste on this backward planet.
Bir de şimdi side'ın içine de bir tane Q atayım da. Şey, Q demişim.
Let's see.
Shift.
Ion turret, reaction mini black.
Mesela böyle savaşıyorum. Hop atladım kaçtım. Burada savaşıyorum.
War journal entry.
Hop <laughs> atladım kaçtım yani böyle.
The battle starts in 5, 4, 3,
A talking raccoon's got better guns than me.
Direkt öyle biraz çift basmaya uğraşmayın yani.
2. You have to stop them from securing the mission area.
Got my own cover. Nice. I like the future. It has kick-ass ordnance.
Only 60 seconds left.
Direkt Storm'u oynayacağım. Böyle şöyle bir Q atalım.
Güzel. Şimdi bir taret kurmam lazım. Dar alana geldiler. Üf üf üf, fena vuruyorum.
Down to 30 seconds.
Venom öyle bir yere geldi ki. Tam kucağıma. O Venom atlayacak buraya. Tamam, Venom öldü.
Can kite it, we can kite it, we can kite it.
Gerisi kolay. I have ulti, I have ulti.
Rocket was inside.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Bekle, sona basacağım. Şimdi.
Double KO!
Teleport. Güzel.
The score is 3, 2, 3.
Aldık aldık. Her türlü aldık.
Time to switch things up, <coughs> including which side you're on.
Belki Wolverine oynayabilirim tekrar.
You'll need a top-notch team to win this one.
Wolverine mi oynasam? Bir denesem mi?
Punisher.
Yo.
I'm gonna make you portal for tower, okay?
Okey. Neyse, adam
You know that you how it works, that you have to do it inside the spawn, so it doesn't get shot.
bana herhalde iyi bir açı verecek portalla. Onda taretle sıkacağım.
Round 4, go!
İşte yüksek elolarda maçlar sürekli uzatmaya gidiyor. Bunu demiş miydim?
30 seconds before you attack. Get ready.
Hatırlamıyorum da yani ben bir maç oynarım. İkinci maç oynamam. Direkt bunu YouTube'a atacağım. <coughs> Sorry. İyileştim. Bu artık burnum tıkalı değil ama gene öksürük var.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Quadrate. Cobra Tate.
All you need to do is capture the mission area.
Hemen şimdi mi verecek?
Got it?
Bakalım. Mesajlar bana geliyor. Of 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 of. Şunu alsam çok iyi olur.
One support dead.
I got the
Kaç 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 kaç.
blade.
Aldık aldık aldık.
Got that as well.
Kalkanı gitsin.
Nice flip.
Reload.
60 seconds left.
Güzel. FPS niye düşüyor bu kadar?
I always come back.
Hayda, kötü oluyor.
By the eye of Agamotto!
I have ulti guys.
Judge, jury, executioner!
Yeah, I did. Okay.
10 seconds.
Yok, win değil. Alamadık. Olsun.
What's that?
You'll have to keep fighting until we have a winner. Final score, 3, 2, 3.
Yani karşısı Winter Soldier sadece iyi oynadı. Beni nasıl gösterdi lan? Aa yok lan, berabereymiş. Oğlum berabere nasıl bitiyor lan? <laughs> Oğlum. Yeni mi geldi bu? Neyse, işime gelir yani. Artı bir aldım herhalde ya. Aa yok, berabere. O kadar maç attım, hiç berabere bitmedi yani. Neyse, şaşırdım. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım iyi bir gameplay olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.